Keloğlan, köyde herkes tarafından sevilen bir çocuktu. Saygınlığı ve akıllı olması sebebiyle çok seviliyordu. Bir sabah, köyüne zarar vermesi için kötü kalpli bir sihirbaz gelmişti. Kötü kalpli bir sihirbaz, kralın prensesini kaçırdı ve prensesi sihirli bir kaleye hapsetti. Kral, prenses olan kızını kurtarmak için tüm vatandaşlarına bir bildiride bulundu. Kızını kurtaracak olan kişiye çok büyük bir ödül verecekti. Keloğlan, bu haberi öğrenir öğrenmez hemen yola koyuldu. Keloğlan, zekası ve yetenekleri sayesinde her türlü zorluğun üstesinden geleceğini düşünüyordu. Yolculuk esnasında Keloğlan çok zorlanıyordu. Ormanda karşısına sürekli engeller çıkıyordu ve kötü kalpli insanlar Keloğlan'a zarar vermeye çalışıyordu. Fakat Keloğlan akıllı bir çocuk olduğu için bu zorbalıklardan kurtulmayı başarıyordu. Keloğlan bu yolculuk sırasında konuşma yeteneği olan bir çiçekle karşılaştı. Bu çiçek, sihirbazın kalesi hakkında bilgi vermek için 3 bilmece sormam gerekiyor dedi. Keloğlan, aklı sayesinde bilmeceleri çözmeyi başardı ve çiçek, ona kaleye giden gizli yolu gösterdi. Fakat bu yolda Keloğlan'ı daha da büyük tehlikeler bekliyordu. Ejderhalar, saldırgan hayvanlar ve perilerle dolu ormanlardan ilerlemek zorundaydı. Keloğlan Prensesi Ejderhadan Kurtarıyor masalı. Sonunda, sihirli kaleye ulaştığında, Keloğlan'ı büyük bir sürpriz bekliyordu. Kale, bir labirent olarak tasarlanmıştı ve her bir odasında, çıkış yapmak için yeni bir sırrı barındırıyordu. Keloğlan, zekasını ve yeteneklerini kullanarak, her bir odanın sırrını çözmeyi başardı. Bu sayede, prensesin nerede tutulduğunu öğrendi ve onu kurtarabilmek için planını uygulamaya başladı. Prensesin odasını bulduğunda, odanın kapısını ejderha koruyordu. Fakat Keloğlan, ejderha ile savaşırsa kesinlikle kaybedeceğini bildiği için, onunla konuşması gerekiyordu. Ejderha, sihirli bir lanetin kontrolünde olduğunu ve kendi kişiliğine dönebilmek için Keloğlan'dan yardımını istiyordu. Keloğlan, sihirbazın lanetini kaldırmak için gerekli olan eski bir sihri buldu ve ejderhayı bu lanetten kurtarmış oldu. Bu sayede ejderha, sihrin etkisinden kurtularak güzel bir periye döndü ve Keloğlan'a teşekkür olarak, kalenin dışına nasıl çıkabileceğini gösterdi. Kaleden çıktıklarında, Keloğlan ile prenses, kötü kalpli sihirbaz ile karşılaştılar. Sihirbaz kuvvetli ve tehlikeliydi, fakat Keloğlan'ın aklı ve yetenekleri sayesinde daha da güçlüydü.
Keloğlan, sihirbazın zayıf olduğu kısımları fark etti ve onu yenmeyi başardı. Sihirbazın yenilgisiyle birlikte, tüm köye barış ve huzur geri döndü. Kral, prensesini kurtaran Keloğlan'a çok teşekkür etti ve yüzlerce altın ve değerli eşyalar sundu. Fakat Keloğlan, bu zenginliklerden daha çok, bu yolculuğu boyunca edindiği bilgi ve tecrübeleri daha değerli buldu. Keloğlan, sadece köyün değil, tüm krallığında kahramanı olarak hatırlanacaktı. Masal burada biter fakat Keloğlan'ın hikayeleri hiçbir zaman bitmez. Her seferinde, zekası ve yetenekleriyle yeni zorlukların üstesinden gelmeyi başarır ve adil, cesur bir kahraman olarak hikayelerde yaşamaya devam edecektir. Keloğlan, yalnızca bir masal kahramanı değil, aynı zamanda her zaman iyilik yapmayı seven ve zorluklara karşı her zaman bir çözüm arayan birisidir.